Herkese merhabalar. Bugün sizler için harf pasta yapacağım. Öncelikle pandispanyamızı yaparak başlayacağız. Pandispanyamın malzemelerini saymak istiyorum. beş adet yumurtam var, bir su bardağı şekerim var, bir bölü dört çay bardağı sıcak su kullanacağım. bir bölü üç su bardağı nişasta kullanacağım. bir bölü üç su bardağı artı bir yemek kaşığı da un kullanacağım. bir paket vanilya, yarım paket de kabartma tozu kullanacağız. Yumurta sarımı ve beyazımı ben ayırdım. Ölçülerimi klasik su bardağı ölçüsüyle verdim. Şekerimin yarısını yumurtanın sarısına, yarısını da beyazının üzerine ekledim ve şimdi çırpmaya başlıyorum. Yumurtanın sarısı ve şekerimi açık sarı hale gelene dek çırpacağım. Yani biraz böyle beyazlayana dek çırpacağız. Yumurta sarımı ve şekerimi bir miktar çırptım. Şimdi e, bir çay bardağın bir bölü dördü kadar sıcak su ekliyorum. Şekerin daha kolay erimesi için. Ve çırpmaya öyle devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben yumurtamın beyaz sarısını ve şekerimi çırptım. Kıvamını da şöyle göstereyim. Bu kıvamı alana dek çırptım ve şimdi yumurtamın beyazını çırpma aşamasına geçiyorum. Yumurtanın beyazına bir fiske kadar da tuz atıyorum ki daha kolay ve güzel kabarsın diye. Ve şimdi çırpmaya başlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yumurtamın beyazını çırptım. Bu kıvamı alana dek çırpmanız gerekiyor. Yani mikserin ucundan akmıyor gördüğünüz gibi. Yumurta sarılı şekerli karışımımı aldım. Öncelikle nişastamı ekledim. Şimdi unumu da ekliyorum. iki paket vanilyam vardı. Onu da ekliyorum şimdi. Kabartma tozunuzu muhakkak yarım paket kullanın. Çünkü pandispanya yapıyoruz. Pandispanyamızın çok kabarmasını istemeyiz. Yarım paket kadar da kabartma tozumu ekledim. Ve şimdi mikserimin düşük ayarıyla karıştırmaya devam ediyorum. Ve karıştırma işlemimi bitirdim. Şimdi köpürtmüş olduğum yumurta beyazımı şimdi diğer karışımıma yavaş yavaş ekleyeceğim.
Bu aşamada köpürtmüş olduğumuz yumurtamızı söndürmeden alttan üste doğru bir spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yumurta beyazımın tamamını ekledim ve öyle karıştırmaya devam edeceğim. Kesinlikle yumurtamızın beyazını söndürmememiz gerekiyor ki
Güzel bir pandispanya elde edebilelim.
gördüğünüz gibi yavaş ve sakin bir şekilde karıştırıyorum ben de. Yumurta beyazımı da tamamen yedirdim. Ee, şimdi şöyle kıvamını da göstereyim. Gerçekten pürüzsüz ve güzel bir kıvam var. Akışkan ama bir o kadar da kalın. Yani hem akışkan hem de bir tutuculuğu var hamurumuzun.
Hamurumu iki eşit parçaya bölerek iki tepside pişirmeye vereceğim.
Yağlı kağıt serdiğim tepsime dökeceğim. Çünkü çıkaracağız malum. Ee, kekimizin kolay çıkması için yağlı kağıt serdim ve
Karışımımı iki tepsime birden eşit bir şekilde bölüştürdüm.
şimdi karışımı tepsime döktüm ve güzel bir şekilde yayıyorum. Ve o aşamada nasıl pişireceğimi de anlatayım. Öncelikle fırınımızı yüz seksen derecede ısıtacağız ve yüz seksen derecede dört ila beş dakika arasında bir pişme süresi olacak. Ve ardından hemen o beş dakikayı tuttuktan sonra da yüz elli dereceye ayarlayacağız ve bir saat yüz elli derecede bir saat kadar da pişireceğiz pandispanyamızı. Ve şimdi muhallebi aşamasına geldim. Muhallebi için malzemeleri saymak istiyorum. dört su bardağı sütüm var. bir adet yumurtanın sarısı var. beş yemek kaşığı toz şeker kullanacağız. iki buçuk yemek kaşığı dolu dolu un. iki buçuk yemek kaşığı dolu dolu nişastamız var. Şimdi muhallebimizin ikinci kısmı olan krem şantili ve kremalı kısma geçiyorum. Yarım paket krem şantim vardı, onu döktüm içerisine. Bir paket kremanın da üçte birini ekleyeceğim. Normalde daha sıvı oluyor krema. Ben, ben buzluktan çıkardığım için biraz kıvamlı ama şimdi e, karıştırınca kıvamı yerine gelecek. Kremam ve krem şantimi çırptım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Katı bir kıvamı oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Muhallebim de piştikten sonra ikisini birlikte buluşturacağım. Muhallebimi pişirdim. Muhallebimi başka bir kaba aldım ve şimdi bir çırpacağım. Şöyle bir güzelce mikserden geçirdim muhallebimi. Şimdi krem şantili ve kremalı karışımımı ekleyeceğim ve böyle çırpıp buzdolabına kaldıracağım.
Ve kremamı da çırptım. Şöyle göstereyim. Katı bir kıvamı var. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Ve pandispanyam pişti. Şöyle de göstereyim. Kardeşim benim için bir tane D harfi kesti. Kendi ismimin baş harfi. Şimdi güzelce kesmeye başlıyorum. E, kekimi sütle ıslatmıştım. Şimdi kremasını sıkma aşamasına geldim. Şöyle bir e, sıkma torbası kullanıyorum. Ben yıldız uç taktım. Şimdi sıkmaya başlıyorum. Ve şimdi kremamı sıktım. Gördüğünüz gibi doldurdum. Ve şimdi damla çikolatam var. Bir miktar damla çikolatası serpeceğim ara kata. Ve bir de ara kat için tabii ki de çilek kullanacağım. Şöyle çileklerimi de dizeceğim ve üst kısmına geleceğim. Üst katım için diğer kesmiş olduğum harfimi getirdim ve
Yerleştiriyorum. Islatmak için yarım su bardağı süt kullandım.
ve şimdi üst kekimi de yerleştirdim. Ve onun da kremasını sıkmaya başlıyorum yavaş bir şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi bir kısmını sıktım ve devam ediyorum. Öncelikle dış çerçeveyi oluşturarak devam ediyorum. Teknik olarak da krema torbasını dik tutarak sıkıyorum. Ve şimdi süsleme aşamasına geldim. Bizim balkonumuzdaki çiçeklerden kullanacağım ben. Siz dilerseniz hazır çiçek de alabilirsiniz. Yapma çiçek de kullanabilirsiniz. Çiçek bile kullanmayabilirsiniz. Benim şöyle çikolata toplarım var. Bir de makaronlarım var. Makaron da yerleştiriyorum şöyle. Böyle bir de drajelerim var. Draje de yerleştireceğim. Ve tabii ki çileklerim var. Çilek yerleştiriyorum şimdi güzelce.
Şimdi bir de bezelerim var. Beze yerleştireceğim. Ve benim süslemem bitti. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.